Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 8'de 9 arasında kanala video yüklüyoruz arkadaşlar. Bunlar kripto para ve borsalarla ilgili, hisselerle ilgili videolar oluyor. Bunların teknik analiziyle ilgili videolar oluyor. Bugün hızlı bir şekilde Tüpraş, Hektaş ve Zoren hisselerine bakacağız ve bir de BIST 100 endeksine bakacağız arkadaşlar. Hemen BIST 100 endeksiyle başlayalım. BIST 100 endeksinde 4672 civarında bir daha önce çizdiğimiz FIB düzeltmesinde bir düzeltme noktası vardı. Bu noktanın üst tarafına biraz iğneleme yaptıktan sonra geri doğru çekildi. Şimdi bu diğer inceleyeceğimiz coin'de de BIST 100'de de aslında dikkat edilmesi gereken bir yer var. Yükselişlerde mutlaka düşüş başladığı zaman 20 günlük ortalamaya yaklaşıyor arkadaşlar. Daha önce 20 günlük ortalamada bakın şu noktaya geldiğinde 3696 yani 3700 civarına geldiğinde 20 günlük ortalamadan SMI'dan yani şu gördüğünüz mavi çizgiden bir destek almış. Yeniden yükselişine bu şekilde devam etmiş. Şu noktada da bir 20 günlüğe yaklaşmış. Yeniden yoluna devam etmiş arkadaşlar. Şu noktalarda da görürsünüz sürekli yükselişlerde 20 günlük ortalamaya yakın yerlerde hareket etmeye devam ediyor. Şu anda 20 günlük ortalamanın olduğu yerlere doğru mu gelecek? Bakalım bunu bu haftalık açılış yani yarınki pazartesi günüki açılış ve hareketler bunu gösterecek arkadaşlar. 20 günlük ortalamaya doğru mu gelmeye çalışacak veya 20 günlük ortalamayla arada bir yerde mi buluşacak? Bunu bu haftaki hisselerin hareketlerinden göreceğiz. Önümüzdeki günler için yani yarınki açılışla birlikte yarınki açılış çok önemli. Bir haftalıkta bütün hisselerin ne yapabileceğini az çok tahmin edeceğiz yarınki açılışla birlikte. Yarınki açılış önemli. Şu noktalarda zaten 4490 civarı 4500 civarında bir destek noktası var. Bu noktaların da aşağısına düşüşler. Belki biz 4300 civarına doğru BIST 100 endeksinde bir geri çekilmeye de yaşatabilir. Veya yeniden yönünü yukarı çevirip bu noktalara doğru deneyebilir. Yukarıda da 4672 civarı bizim için bir direnç noktası olacaktır. Ondan sonra hemen hangisiyle başlayalım? Tüpraş'la başlayalım. Neredeydi Tüpraş? Hemen Tüpraş Türkiye Petrol Rafinerileri ile devam edelim. Bu hisseye bakmaya çalışalım. Bu hissede de gördüğünüz gibi arkadaşlar yükselişler olurken 20 günlük ortalamadan Tüpraş fazla ayrılmamaya çalışmış. Yani gördüğünüz gibi şu noktadaki yükselişler yani 100 TL'den başlayıp 426 TL'ye kadar olan yükselişlerde sürekli 20 günlük ortalamadan gelmiş, destek almış, gelmiş, destek almış, o şekilde yükselmeye devam etmiş. Şu 1-2 haftadır Tüpraş 20 günlük ortalamanın çok çok üzerinde kalmış. Önümüzdeki günlerde Tüpraş'ta da belki bir 20 günlük ortalamada ortada buluşma tarzı veya en aşağı ineceği yer 490 TL olacağını düşünüyoruz. Bu noktalara doğru bir geri çekilme de olabilir Tüpraş'ta. Tabii dediğimiz gibi pazartesi günkü açılış çok önemli. Pazartesi günkü açılışla birlikte bizlere nasıl hareketler yapacaklarını birçok hisse gösterecektir. Tüpraş'ta aşağı doğru gelir ise 411 TL civarı bizim için ilk bir destek noktası olarak çalışacaktır. Cuma günü kapanışta %1.33'lük bir değer kazanmış. 426 TL'den bir kapanış yapmış arkadaşlar Tüpraş. Dediğimiz gibi aşağıda Tüpraş için destek noktası 410-411 TL olacaktır. 4 saatlik grafikte bakacak olursak zaten Tüpraş arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda olduğu yer 20 günlük ortalamanın olduğu yerde. Yani gün içerisinde pazartesi günü açılışla aşağı doğru salmazsa bu noktalardan tutunmaya devam eder diye düşünüyoruz. Tabii aşağı doğru gelirse 411 TL Tüpraş için bizim için bir destek noktası olacaktır. Bir günlük grafik birazcık daha önemli olacaktır eğer haftalık bazda bakacak olursak. Eğer 20 günlük ortalamayla Tüpraş'ın da belki ortada bir yerde buluşabileceğini düşünüyoruz. Pazartesi günüki açılış Tüpraş için de önemli. Tüpraş'tan sonra hemen Hektaş Ticaret AŞ'ye bakalım. Arkadaşlar Hektaş'a da baktığımızda aslında Tüpraş gibi, BIST 100 endeksi gibi bir olay var. Uzun bir süredir sürekli yükselişlerini güzel bir şekilde, yani 20 günlük ortalamaya gelip yükseldikten sonra 20 günlük ortalamaya destek alıp o şekilde yükselmesine devam etmiş. Fakat şu anda Hektaş bir günlükte gördüğünüz gibi hem 20 günlükte hem de Ichimoku bulutundan oldukça uzak bir yerde arkadaşlar. Hektaş'ı da yarınki açılış önemli bir açılış olacak. Cuma günü zaten taban yapmış arkadaşlar. Yarınki açılış önemli olacak gibi duruyor Hektaş için. Bakalım pazartesi günü ne yapacak? 4 saatlikte de önemli bir yerde. Yani aşağı doğru bir açılış yaparsa ilk önce 39 TL civarında bir alıcı bulacağını düşünüyoruz Hektaş için. 39 TL civarında bir alıcı bulabilir 4 saatlikte. 39 TL'den sonra eğer bir düşüşle açarsa 39 TL'den sonra ne yapacağı da Hektaş için önemli. Dileriz bu şekilde kalır, 20 günlük ortalamada Hektaş'ı da yakalar. Dediğimiz gibi Hektaş eğer yarınki açılışta 39 TL civarına doğru bir geri çekilme yaparsa o noktalardan bir alıcı bulabilir. Eğer o noktalardan da alıcı bulamaz ise birazcık daha aşağı doğru düşüşünü devam ettirebilir. Yani 39 TL'nin altı 37.50 TL, 37.50 TL civarı olacaktır Hektaş için. Hektaş'tan sonra hemen neye bakalım? Zoren Elektriğe bakalım bir de. Zorlu Enerji Elektrik. Bu arkadaşlar zaten baktığımız coinler, yani Zoren olsun, Hektaş olsun, Tüpraş olsun, coinler diyorum, özür diliyorum, dilim sürçtü. Bu hisseler aslında benim 20 günlük ortalamadan çok uzaklaşmış hisseleri seçtim. Daha önceki yükselişlerinde gördüğünüz gibi 20 günlük ortalamalardan sürekli bir destek almış ve yeniden yükselişine devam etmiş. Şu anda 20 günlük ortalamalardan çok uzaklar. Birazcık dikkat etmek lazım ve bu 3 hisse içinde pazartesi günüki açılışın önemli olacağını düşünüyorum.
Zaten şu anda Zorlu Enerji'ye bakacak olduğumuzda bir çizdiğimiz Fibonacci düzeltmesinde yukarıda 7.82 TL civarı var. Bu noktadan bir tepki almış. Yani hafta içi veya yarın 7 TL civarına doğru bir geliş. 7 TL'den de bir alıcı bulabilir. Dikkat etmek lazım. Şu anda 7.75 TL civarında. Tabii 7 TL civarı biraz kritik bir yer olur. Ne kadar düşüş olur? Hemen ona da bir bakalım. Ona nereden bakıyor idik? Şöyle bakalım, şu an olduğu yer burası. Eğer 7.16 TL civarı dersek, bunda bizi niye göstermedi? 7. Hemen hemen %4 %5'lik bir düşüş oluyor galiba. 7.75 60 %7 %8 civarında bir düşüş olur. Tabii o noktalarda bir alıcı mutlaka bulacağını ben düşünüyorum. Pazartesi günkü açılış Zorlu Enerji için de önemli. Bu noktalardan yukarı doğru bir tepki de alabilir. Yani belki 7.50 civarından tabii düşüş olursa 7.50 biraz daha altında 7.44 TL civarı Zorlu Enerji için bir destek noktası, o noktalardan da bir alıcı bulabilir. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde 7.82'yi geçerse yukarı doğru daha güzel hareketleriyle devam edebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Zoren olsun, Tüpraş olsun, Hektaş gibi hisseler şu anda 20 günlük ortalamadan çok fazla uzaklaştılar. Bu hisselere birazcık daha dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Önemli hisseler illaki bir düzeltme yapacaktır. Düzeltmeden sonra yeniden yollarına da devam edebilirler diye düşünüyorum. Yani bir düzeltme yaptıktan sonra şu şekilde bir hareketten sonra belki bir hareketten bir düzeltmeden sonra yeniden illaki yollarını yukarı doğru da devam edebilirler. Önemli hisseler, güzel hisseler. Ama illaki bir düzeltme yapabilirler diye düşünüyorum. Çünkü 20 günlük ortalamadan artık gitgide uzaklaşmış durumdalar. Dikkat etmek lazım. Belki dediğimiz gibi yarın yukarı doğru bir hareketle de devam edebilirler. Yani yukarı doğru bakmışsınız 7.81, 7.82 açmış. Yukarı doğru hareketine de devam edebilir. Ama illaki 20 günlük ortalamaya bir gelip bir nasıl diyeyim bir düzeltmeyi yapabilirler. Yani bir gelmeseler bile bir 20 günlük ortalamaya yaklaşabilirler, yaklaşacaklardır. Buna da dikkat etmek lazım. Burada söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Burada söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimiz ve fikirlerimizdir.